Bu eğitim filmimizde Woodwork for Inventor yazılımında kullandığımız parçaların üzerinde bulunan su yolunun yönlerinin değiştirilmesi komutunu, yani grain komutunu göreceğiz. Öncelikle parçama bir malzeme atıyorum. Tabi burada lam M D F olarak tanıtıyorum parçamı. Örneğin şuradaki plakamın lam M D F olduğunu varsayalım. Ve bu şekilde bir parçam mevcut. Daha iyi görebilmek için şuradaki çıtamızı visibility ile gizliyorum. Ve şu anda su yolu boyuna olan bir parça görüyorsunuz. Bazı durumlarda örneğin bu su yolunun farklı olması istenebilir. Bel-, belli açılarla tasarlanması istenebilir. Bunu yönetebilmek için grain seçeneğini seçerek örneğin buradaki yüzeyi gösteriyorum. Şu anda kenara göre align ettiğini, yani kenarın uzun kenara göre kendisi otomatik olarak tanımlıyor. Ama ben şöyle bir şey diyebilirim. Rotate by angle diyerek kırk beş derece bir su yolu tasarlamak istiyorum diyebilirim. Buradaki önemli noktalardan biri, burada gösterdiğimiz su yolu bizim kaba plaka dediğimiz, kaba ölçü dediğimiz ölçüye de etki etmektedir. Örneğin buradaki seçeneğimizi geri alalım. Buradan reset diyerek iptal ettim. Eski haline geri döndü şu anda. Ve ben buradaki kullanmak istediğim ölçüyü göstermek istiyorum. Parçamı gösteriyorum. Şu şekilde. Ve bu parçada her tarafına on sekiz milimetre paylar eklediğinde yeşille gördüğünüz ve dışarıda da sarıyla fazlalıklarını gördüğünüz şekilde bir kaba ölçüsü çıkartıyor. Bu kaba ölçüsünün etkisi şu oluyor. Kesme listesinde siz hem bir parçanın bitmiş halini görüyorsunuz, aynı zamanda bunun kaba ölçüsünü de görebiliyorsunuz. Şu anda on sekiz milimetre dediğimde bu kaba ölçüsünü kendisi tanımlamış oluyor. Şimdi isterseniz bu su yolunun kesmeye etkisini inceleyelim. Tekrar grain seçeneğine girerek buradaki seçeneğimi ben kırk beş derece olarak tanımlıyorum.
Bu şekilde kabul ettim. Ve tekrar bunun bana kesim ölçüsünü göster dediğimde bakın şu anda çok farklı bir ölçü çıktı. Çünkü bunu L A M M D F'den kesmek istediğimizde ve su yolunun da bu şekilde olmasını istiyorsak bu şekilde bir plakaya ihtiyacımız vardır. Bu plakayı da bize kesim listesinde ölçü olarak gösterecektir. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.